Anahtar ve Gizemli Kapı. Uzak bir köyde, meraklı ve maceraperest bir genç kız olan Ela yaşarmış. Ela, etrafında keşfedilmeyi bekleyen gizemli yerler olduğuna inanırdı. Bir gün, eski bir kitapçıda dolaşırken, tozlu rafların arasında eski bir defter buldu. Defter, Gizemli Kapılar ve Kayıp Anahtarlar adında sihirli bir kitaptı. Ela, heyecanla defteri açtı ve sayfaları karıştırmaya başladı. Kitapta çeşitli gizemli yerlerin anahtarlarını ve onları açan kapıları bulmak için ipuçları olduğunu öğrendi. Ela'nın kalbi, bu maceraya katılmak için atıyordu. Ertesi sabah, Ela bir harita ve pusula alarak maceraya başlamaya karar verdi. Defterdeki ilk gizemli kapının yerini buldu ve yola çıktı. Uzun bir yolculuktan sonra, gizemli kapıyı ormanda keşfetti. Ancak kapıyı açacak olan anahtarı bulması gerekiyordu. Ela, çevreyi araştırırken, gizemli bir orman perisiyle karşılaştı. Peri, Ela'ya anahtarı bulmak için yardım edebileceğini söyledi. Ancak perinin yardımı karşılığında, Ela'nın kalbindeki en değerli şeyi bulması gerekiyordu. Ela, düşünmek için zaman istedi ve kalbinde neyin en değerli olduğunu düşündü. Sonunda ailesi ve arkadaşlarına olan sevgisinin onun için en değerli şey olduğuna karar verdi. Peri, Ela'nın sevgi dolu kalbini gördüğünde, ona gizemli kapının anahtarını verdi. Ela, gizemli kapıyı anahtarla açtığında, muhteşem bir dünya karşısına çıktı. Renkli çiçeklerin ve büyülü ışıkların olduğu bir bahçede buluyordu kendini. Bahçenin ortasında, masalsı bir saray vardı. Saraya girdiğinde, onu burada yaşayan gizemli bir prens karşıladı. Prens, uzun süredir beklediği bir yolcu olduğunu söyledi. Ela, prensin hikayesini dinlerken, prensin gerçek aşkı bulmak için uzun yıllar boyunca gizemli kapıları aradığını öğrendi. Prens, Ela'nın kalbinin saf ve sevgi dolu olduğunu fark etti. İkisi arasında özel bir bağ kurulmuştu. Birlikte zaman geçirdikçe kalplerinin birbirine doğru çekildiğini hissettiler. Ancak prensin sarayı zamanla kaybolan büyülü bir dünyadaydı ve herkesin giremeyeceği bir yerdi. Ela, gerçek aşkın gücü sayesinde sarayın büyülü dünyasına girebildi. Ela ve prens, gizemli kapının ve kayıp anahtarın ardındaki gücü keşfettiler. Aslında bu gücün gerçek aşk olduğunu anladılar. İki kalp birleştiğinde büyülü kapılar açılır ve tüm gizemler ortaya çıkardı. Ela ve Prens, gerçek aşkın gücü sayesinde sarayın güzelliklerini ve gizemlerini korumaya devam ettiler. Herkesin gerçek aşkı aramasını ve kalbindeki en değerli şeyi bulmasını sağladılar. Ve böylece Ela ve Prens'in masalı, gerçek aşkın gücü ve gizemli kapıların arkasındaki değerleri anlatan büyülü bir hikaye olarak masallar arasında yerini aldı.